Merhaba arkadaşlar. Benfica Atletico Madrid maçının özetini aktaracağım. Bu maç bizim için önemliydi. Kerem Aktürkoğlu vardı. Şimdi ayrıntıları aktarmadan önce hemen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Bugün Benfica kendi evinde ağırladı Atletico Madrid'i. Genel olarak baktığımızda dakika 13'te ilk gol Kerem Aktürkoğlu'ndan geldi. Gerçekten bizleri çok gururlandırıyor kendisi. Özellikle Galatasaray'dan ayrıldıktan sonra neredeyse her maç gol atmayı başarıyor. Muhammed Kerem Aktürkoğlu. Dakika 13'te ilk gol Benfica'dan gelmiş oldu. İlk yarı 1-0 bitti. Benfica kendi evinde ilk yarıyı 1-0 önde kapattı. Genel olarak baktığımızda iyi olan taraf Benfica'ydı. Gerek şutlarıyla gerekse topla oynama her iki takımda da neredeyse aynıydı. %52 idi Benfica'da. Ama şutlarda 16 şut vardı ve 9'da isabetli şut vardı Benfica'da. Gerçekten önemliydi. Şimdi dakika 52'de Di Maria attı penaltıdan ve bu penaltı golüyle 2-0 yaptı Benfica. Ardından dakika 75'te Alexander Bah'ın attığı golle 3-0 yapmayı başardı bugün. Benfica kendi evinde gerçekten önemli bir galibiyet almış oldu. Şampiyonlar Ligi'nde bugün kendi evinde gerçekten tebrik etmek gerekiyor. Özellikle yine Kerem Aktürkoğlu'nu bu süreçte tebrik etmek gerekiyor. Şampiyonlar Ligi'nde gerçekten çok önemli goller atıyor. Hem takımını öne geçirmek ve kazandırmak adına hem de diğer maçlarda da yine çok önemli ve çok güzel goller atıyor. Bugün Atletico Madrid gerçekten kötü oynadı. Sizler maç hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazınız. Videomuzun sonuna geldik. Sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Bu tarz haberleri aktarmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.